Fındık hasadı başladı. Fındığın baş düşmanı kokarca böceği. Pentatomidae familyasından Halyomorpha halys. Evet, görüyorsunuz şu anda yumurtadan çıkmış bireyler. Ağızları dört iğneli delici emici. Fındığı deliyor ve fındığın, burada görüyorsunuz bunlar yumurtadan çıkan bireyler, yavrular. Ve fındığı deliyor ve fındığı gelişimini önlüyor. Burada da çok sayıda var. Görüyorsunuz. Bunlar hep onlardan. Şimdi içine girelim. Bakın işte karambuk dediğimiz kısmı yaratıyor. Yani fındığın gelişmesini engelliyor ya da kısmen gelişmesini engelliyor. Burada gördüğünüz fındıkta ortalama yüzde otuzluk bir zarara sebebiyet veriyor. Ve kahverengi kokarca böceği dediğimiz, tabi bu da bunun daha önceki yıllarda veren yeşilleri var. Bakın burada hemen fındığın üzerinde kendisi. Evet, görüyorsunuz. Bu yavru. Ağızları delici emici, dört iğneli ve deliyor fındığı daha olgunlaşma aşamasında. Ve fındığın e, karambuk dediğimiz, bakın burada iki tanesi kötü. Bunlar zarara uğramış durumdalar. Hatta üçü de kötü. Bu da bu da bu da kokarca böceği tarafından görüyorsunuz. İşte bazılarında üçte bir oranında, bazılarında daha fazla oranda. Bunlarda zarar olmayanlar, efendim zarar olan ise kokarca böceğinin fındığa verdiği zararı budur. Bunlar yaklaşık Halyomorpha halys dediğimiz Pentatomidae familyasından yaklaşık e, bir santim kadar olabiliyor erginleri. Burada gördüğünüz bireyler yavru bireyler ve tabi sadece bu değil, farklı türlerin de verdiği zararlar söz konusu. Evet, burada farklı gelişim evrelerini görüyoruz e, böceklerin. Şurada elimize alalım. İnsanı sokmaz, insan herhangi bir zararı yok. Fakat bahçelerde oldukça zararlı. Ee, yaklaşık otuz civarında yumurta bırakıyor. Ortam uygun olduğunda bunların tamamı açılıyor. Yaprakların altına yumurta bırakıyorlar. Bunları da parazit arıların Bunlara gelip yumurta bıraktığı için bunlara etkili olabiliyor. Yaprağın altına bırakılan yumurtalar bu mevsimde ergin oluyorlar. Kışı ergin olarak geçiriyorlar. Özellikle evlerin yanlarında, otların altında, kışlaklarda kışı ergin geçirerek gelişimlerini tamamlıyorlar. Bu sene bahçelerde çok var. Fındık rekoltesi çok düşük. Bir de bunun zararını hesaba kattığımızda ülkemizin en önemli tarım ürünü olan fındık zor durumda diyebiliriz. Evet, görüyorsunuz. Bu bir ikinci derece deri değiştirmiş. İskelette, iskeletini deri değiştirerek büyüyorlar. İskeletini atıp diş iskeletleri var. Böyle büyüyorlar ve gelişimlerini tamamlıyorlar. Yusuf Durmuş YouTube kanalıma abone olarak yeni belgeselleri izleyebilirsiniz. Bilimle kalın, hoşça kalın.